Hristiyanlar sadece İncil'e inanmazlar. Eski ahit dediğimiz Tevrat ve Zebur ve bunlara eklenenler.
Evet.
4 İncil, Yeni Ahit, 4 İncil ve eklenenler şeklinde bir kitaplar mecmuasına, Kitab-ı Mukaddes adı altında inanırlar.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla onların ilk insan konusundaki fikirleri Tevrat'ta yazan şeylerdir. Yani Allah evreni 6 günde yarattı, 7. gün yoruldu, dinlendi. Şimdi Tevrat'ta geçen 6 günde yaratma 24 saat çarpı 6'dır.
Hı.
Şu anda yani böyle algılatılır. Fakat Kur'an'da da 6 gün geçer ama burada biz okurken ne hissediyoruz? Bu 6 gün dünya günü değil. 24 saat değil. Yani şu an dünyada olduğumuz için 24 saat. Bir gün 24 saat. Peki Merkür'de olsaydık bir gün kaç saat olacaktı?
Hı.
Satürn'de olsaydık kaç saat olacaktı? Yani zamanın izafiliği var. Kur'an zamanın izafiliğine vurgu yapmıştır. Eğer bilimden gidecek olursak. Sonra dünya yokken bir gün kaç saat?
Güzel.
Daha dünya yaratılmadı. Bir gün kaç saatti şimdi? Orada hangi zaman dilimi kullandı ve Allah hangi zaman diliminden bahsediyor burada gün olarak? 150 milyon sene sonra dünyanın hızı, dönüş hızı yavaşlayacağı için bir gün 25 saat olacak diyor bilim insanları. Bir gün 25 saat olacak.
Hı.
Ne zaman? Biz göremeyeceğiz ama muhtemelen <laughs> demeyeyim, göremeyeceğiz. 150 milyon sene sonra.
O.
Dünya hızı yavaşlıyor çünkü. Bir gün 25 saat olacak. Demek ki zaman izafi. Şimdi diyor ki, buyuruyor ki Allah işte sizin katınızda 1000 gün, Allah katında bir gün gibidir. Öbür taraftan melekler ve ruh ona 50 bin yıllık insani yıl olan bir günde çıkarlar.
Evet.
Şimdi bu ikisi ayrı düzlemde sanki çelişkiymiş gibi takdim ediyorlar ama birisi Allah'ın şu andaki zamanla, dünya saatiyle olan irtibatını, diğeri de melek ve ruhun Allah'a çıkışının günümüz dünya yılıyla hesaplanmasını anlatıyor.
Anlatıyor. Evet.
Şimdi ayetlerin birinde diyor ki dünya yokken 2 günde yarattık diyor. Dünyadan itibaren 4 günde. Demek ki artık dünya var ve o zamanla irtibat daha geniş bir gün kavramıyla ifade ediliyor. Ve yaratmaya devam ediyor. Yaratmaya devam ediyor ve zaman algısı değişecektir.